Yeni bir videodan My Team serimizin Kanada bölümünden herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Montreal caddelerinde olacağız. Uzun zamandır Kanada'yı sürmeyi özellikle bekliyordum. Çünkü geçen sezonki yarıştan sonra buraya daha güçlü bir paketle gelmek, daha güçlü bir araçla gelmek sürüş kalitesini daha üst seviyelere çıkaracaktır elbette. Evet, sıralama turlarındayız. İlk turumuzun ardından iyi bir kazanım elde edemedik. Ve Kanada'da son turumuzda karşınızdayım.
Okay, just 2 laps of fuel remaining now.
Şampiyonlar virajını geçiyoruz artık ve aracımız yeterince hızlı olmadığını görüyoruz burada. Turun sonuna doğru geldiğimizde 0.3 saniyelik bir kazanım var. Ve bu tur bizi 10. sırada bırakıyor. Takım arkadaşımız Charles Leclerc çok daha iyi bir iş yaptı ve bu sezon bizi ilk defa geçti. Kanada'da start için her şey hazır. 5 kırmızı ışığın sönmesiyle beraber öne doğru atıldık. Şu anda 10. sıradan iyi bir çıkış yakaladık medium lastiklerle beraber. Adeta trafiğin içerisine doğru derin bir dalış yaptık burada. Leclerc'le yanayız, arkadan kayma geldi. İkinci virajın çıkışında neredeyse patlama noktasına geldik bariyerlere doğru. Ve şu anda kontrol altında 8. sırayı ele geçirmiş bulunuyoruz. Leclerc'i kovalıyoruz. İyi bir start yakalamıştık ama orada arkadan gelen kaymayla beraber kazandığımız bir sırayı da takım arkadaşımıza geri iade ettik. Arkamızda da hemen Alexander Albon var. Haas oldukça hızlı, özellikle düzlüklerde Ferrari motoru sanki geçen sene sürünmüyormuş gibi bu sene başımıza ciddi bela oluyor. Biz biliyorsunuz bu sezon Mercedes motoruna geçmiştik ve şimdi işte o Albon hava koridorunda içeri doğru bakış attı Albon. Geç bir fren yaptık burada, neredeyse Charles Leclerc'e çarpacaktık. Arka taraftaki Albon'u kontrol ederken neredeyse Leclerc'e çarpacaktık. Ve neyse ki Leclerc'e karşı kamikaze dalışıyla olayı idare edip bir de sıra kazandık. Şimdi McLaren pilotu Lawson'ı kovalıyoruz. DRS avantajımız olacak. Öndeki Lawson'da da var DRS. ERS'yi de açtık sonuna kadar. Yanına kadar geldik McLaren'in. McLaren dış tarafta, biz iç tarafta çizgide daha avantajlı konumdayız. Şampiyonlar virajına doğru geliyoruz ve temiz bir geçişle beraber şimdi de Piastri'nin peşine takılıyoruz. DRS'miz yok bu turda.
We've got a full course caution.
Ancak şu anda güvenlik aracı geldi.
The safety car's out. Keep an eye on the delta.
Evet.
We need to keep it positive.
Kanada'da Montreal'de güvenlik aracı devrede. Henüz pit için çok erkendi, bu yüzden pistte kalmaya devam etti herkes ve şu anda da Oscar Piastri'yi kovalıyoruz. Henüz DRS açılmadı. Yarışa yeniden start verdiğimiz esnada ilk virajda içeri doğru geç bir bakış.
Green flag.
Ve şu anda helikopter kamerasından Aston Martin'i geçiyoruz. Güzel bir geçiş izledik gerçekten de. Şimdi Hamilton'ı kovalıyoruz. DRS henüz açılmadı. DRS ile beraber farkı iyice kapattık. Mercedes'in hava koridoruyla beraber şu anda Hamilton'ın yanına kadar gelmeye çalışıyoruz. İç tarafta Hamilton, dışarıdan geç bir fren yaptık. Hamilton'la geçerek 3. sıraya yükseldik. Max Verstappen soft lastiklerle başladı yarışa. Artık lastiklerin sonuna doğru geldi o da tabii ki. Virajlarda çok ciddi sıkıntılar yaşıyor Red Bull pilotu. Verstappen'e karşı burada büyük frenlemede içeri doğru çok geç bir bakış attık. Ciddi bir frenleme. İç tarafta temiz bir çizgi yakaladık ve gerçekten güzel bir geçiş daha gerçekleştirdik. Şu anda Carlos Sainz'e karşı yaklaşmaya çalışıyoruz. Verstappen lastik konusunda ciddi sıkıntı yaşadı. Ve biz de bu fırsatı hemen kendi lehimize çevirmeyi başardık. Ferrari'ye doğru da yaklaşmaya çalışıyoruz. 0.7 saniye fark var şu anda. Bir sonraki turda DRS avantajımız olacaktır.
DRS has been enabled. DRS is now enabled.
İlk sektör özellikle elimizin en güçlü olduğu bölüm diyebiliriz şu anda. Carlos Sainz'e karşı işte görüyorsunuz arada çok bariz bir fark var. Farkı yarım saniyenin altına indirdik. Carlos Sainz kaçmaya çalışıyor. Liderlik için mücadele ediyor. Ve biz de şu anda Ferrari pilotunu sıkıştırmaya başladık bile. Burada orta düzlükte bir atak yapma şansımız olacaktır. Yine de temkinli davranmak lazım. Özellikle pistin en sıkıntılı çekiş bölümünde en problemli olduğu bölüm burası. Ve şu anda DRS ile beraber Ferrari'ye karşı iyice yaklaşıyoruz. Verstappen de hemen ensemize tabii ki ama Sainz'ın işini son virajda bitirmek istiyoruz. Bu uzun düzlüğe çıkmadan önce büyük frenlemede Carlos Sainz'e karşı yarım saniyelik bir fark var. Burada çok daha temkinli bir frenlemeyle beraber Ferrari pilotunu şöyle bir tarttık. Çekiş bölümündeyiz. Carlos Sainz'e karşı şu anda DRS ile beraber fark kapattık. DRS de aktif oldu. Ferrari'nin hava koridorundayız artık. Mercedes motorumuzla beraber uçuyoruz Kanada'da. Carlos Sainz kendini içeriye attı. Biz de dışarıdan kendimizi gösterdik. Sainz'e karşı yine geç bir fren. Şampiyonlar duvarına gelirken çok büyük bir arkadan kayma. Neyse ki bu arkadan kaymayı toparlıyoruz. Gerçekten çok büyük bir şekilde kayarak geldik. Bir sonraki turda Sainz de yerini aldı bu arada DRS ile. Tabii ki oradaki arkadan kayma aynı zamanda lastiklerde ciddi bir titreşim oluşturdu. Bu da tabii ki performansın düşmesine yol açtı. Arka arkaya kontralar görüyorsunuz. Verstappen de hemen ensemizde. Bittiğini sandığımız lastiklerle beraber Max Verstappen DRS ile atağını yaptı burada. Ufak da bir temasımız var.
Try to stay with them. They might make a mistake and we could still regain the position.
Hollandalı pilot şu anda ikinci sırayı aldı. Gerçekten inanılmaz. Hamilton da şu anda arka kanadımıza neredeyse temas edecek Hamilton. Dışarıdan kendisini gösterdi. İç tarafta kalmaya devam ediyoruz. Verstappen'e neredeyse temas edecektik.
Şimdi Verstappen'e karşı DRS avantajımız olacak. Hemen arkamızda da Hamilton var. DRS'yi açtık, Red Bull'a doğru hızla yaklaşıyoruz. Bu DRS olmasaydı muhtemelen şu anda düzlükte ciddi şekilde zaman kaybedebilirdik. Verstappen içeride çok tehlikeli işler yaptı. Yalnız yine de oraya tutunmayı başardık. Gerçekten tehlikeli bir şekilde yakınlaşmıştık ve 20. turda artık pit zamanı bizim için. Sainz ve diğerleri çoktan pit yapmıştı.
Okay, mate, that's it. Go.
Bizim de hızlıca pite gelmemiz gerekiyordu ve soft lastiklerle artık yarışın son bölümünü koştuk.
Okay, so we're leading our teammate by 23.7 seconds.
Sainz'e farkı 5 saniyenin altına indirmeyi başardık ama maalesef yarışı kazanabilecek kadar büyük bir tempoya sahip olamadık.
Okay, they're on old hard tyres. They're in 10th place. And the time last lap was 1.0.
Carlos Sainz iyi bir tempo ortaya koydu. Pitten çıktığımızda fark 12 saniye civarındaydı. Farkı zaman zaman 5 saniyenin altına indirsek de biz de artık lastik koruma moduna geçerek 7 saniyelik bir farkla Kanada'da 10. başladığımız yarışta ikinci olmak üzere finish çizgisine geliyoruz. Turkish Racing F1 Team yine podyumla ayrılıyor.
Yes, mate, I cannot complain about that one. That was an excellent drive. Well done.
Yine bir yarışta podyumda kalmayı başarıyoruz.
So, Natalie, what do you think helped them deliver this result?
Özellikle pilotlar ve takımlar şampiyonasında gerçekten kusursuz işler çıkartıyoruz şu ana kadar.
I feel consistency was probably the key today. There's being quick, and then there's being quick lap after lap after lap.
Arka arkaya gelen podyumlar.
If you can do that, you can capitalize on other people's errors without making many
Yalnızca bir tane dördüncülüğümüz var ve bu podyumlar arasına
Taking
of your own.
yeni bir kupa daha eklemeyi başarıyoruz.
their place on top once again. A sublime race today and a stunning win for Ferrari.
Evet, yavaş yavaş videonun sonuna doğru geliyoruz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Canlı yayınlardan haberdar olmak için diğer sosyal medya hesaplarımdan canlı yayınların gün ve saatine ulaşabilirsiniz. Açıklama bölümünde tüm sosyal medya hesaplarımın linkleri mevcuttur. Buralardan bana ve yayınlarıma ulaşabilirsiniz. Hepinize güzel bir gün ve hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.